Evet gençler, bu hafta dersimizde ülkelerin nüfus politikaları ile ilgili ölçme değerlendirme kısmına geçtik. Bunları beraber yapacağız. İlk olarak boşluk doldurma. Nüfus miktarına ve niteliğine yönelik alınabilecek önlemlerin tümüne nokta nokta denir. Ne denir? Nüfus politikası denir. Günümüzde Bangladeş, Nijerya, Endonezya ve Hindistan gibi ülkeler nüfus artış hızını nokta nokta politikalar uygulamaktadır. Tabii ki azaltıcı. Burada nüfus fazla olduğundan dolayı, istihdam alanı az olduğundan dolayı azaltıcı etki yapmak zorunda kalıyorlar. Gelişmiş ülkelerde nokta nokta nüfus fazladır. Nasıl nüfus fazladır? Yaşlı nüfus fazladır. Nüfus artış hızının yüksek olduğu ülkelerde çevre sorunları nokta nokta. Ne, ne olur? Çevre sorunları da insan nüfusunun sayısının fazla olmasına bağlı olarak çevre sorunları da artar. Meksika, Arjantin ve Güney Afrika Cumhuriyeti gibi gelişmekte olan ülkelerin büyük bir kısmı nüfusun nokta nokta iyileştirici politikalar uygulamaktadır. Niteliğini iyileştirici politikalar uygulamak zorundadır. Doğru yanlış kısmına geliyoruz. Batı Avrupa ülkelerinin büyük bir kısmı Rusya, Avustralya ve Japonya nüfusunu arttırmaya çalışmaktadır. Doğru mudur? Doğrudur. Geçmiş yıllarda Çin hükümeti tarafından tek çocuk politikası uygulanmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. yüz yirmi yedi milyonluk nüfusa sahip olan Japonya'da son yıllarda nüfus artış hızını azaltıcı politikalar uygulanmaktadır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Şu an artırmaya yönelik politikalar uygulanmakta. Nüfus bilimciler Hindistan'ın önümüzdeki yirmi yıl içinde Çin'in nüfusunu geçeceğini öngörmektedir. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Rusya nüfus artış hızı fazla ülkelerdendir. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Artış hızı yavaş olan ülkeler arasındadır.
Bir ülkede uygulanan nüfus politikası sonucunda nüfusun yaş ortalamasında, kişi başına düşen milli gelir miktarında, tasarruf miktarında artış olmuştur. Buna göre bu ülke hangi nüfus politikasını izlemiştir? A. Nüfus arttırıcı. B. Nüfus artış hızını azaltıcı. C. Nüfusun eğitim düzeyini arttırıcı. D. Nüfusun nitelik ve niceliğini arttırıcı. E. Nüfusun ülke geneline dağılımını dengeleyici. Tabii ki cevabımız B şıkkıdır. Nüfus artış hızını azaltıcı. Ne yapmıştır? Politika izlemiştir. Nüfus artış hızını azaltma, nüfus artış hızını yükseltme. Yukarıda numaralandırılarak verilen nüfus politikalarını uygulayan ülkeler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? A. Hindistan, Mısır. B. Belçika, İtalya. C. Japonya, Mısır. D. Çin, Japonya. E. İtalya, Hindistan. Tabii ki cevabımız C, D şıkkıdır. Çin ve Japonya. Çin nüfusu azaltmaya, Japonya'da arttırmaya yönelik politikalar izlemektedir. Aşağıda verilen ülkelerden hangisinin nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar uygulaması gerekir? A. Hindistan, B. Japonya, C. İsveç, D. Kanada, E. Danimarka. Tabii ki burada hemen nedir? Nüfusu en fazla olan ülkelerden Hindistan, sanayi gelişmediğinden dolayı cevabımız A şıkkı Hindistan olarak karşımıza çıkıyor. Nüfus artış hızını düşür-, düşürücü yönde politika izleyen bir ülkede aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenmez? A. Kişi başına düşen milli gelirde artış. B. İşsiz kişi sayısında azalma. C. Doğal nüfus artış hızında azalma. D. Yaşlı nüfus oranında artış. E. Sağlık hizmetlerinde aksamalar. Tabii ki cevabımız E şıkkıdır. Sağlık hizmetlerinde aksamalar meydana gelmez. Japonya bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz seksen döneminde eğitim, öğretim ve propagandalar aracılığıyla gebelikten koruyucu önlemler uygulanması halka duyurulmaya çalışılmıştır. Aynı ülkede bin dokuz yüz doksan sırasında her yeni doğan çocuk için tazminat verilmiştir. Bu bilgilere göre bir. Ülkelerin uyguladıkları nüfus politikaları zaman içerisinde değişebilir. iki. bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz seksen yılları arasında Japonya'da nüfus artış hızını azaltmaya çalışmıştır.
üç. Son dönemdeki uygulamanın amacı nüfus artış hızını yükseltmektir. dört. Japonya'da nüfus politikası uygulamasının temel amacı beyin göçlerini azaltmaktır. Yukarıda verilenlerden hangilerine ulaşılamaz? A. bir ve iki, B. üç, C. dört, D. bir, iki, üç, E. iki ve üç. Cevap olarak yalnız dört diyoruz. Çünkü Japonya'da nüfus politikası uygulamasının temel amacı beyin göçlerini azaltmak değildir. Zaten gelişmiş bir ülke istihdam alanı rahat bir şekilde sağlayabilmektedir. Evet gençler, dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.